Merhaba arkadaşlar, Münire Ünüvar, Büro Yönetimi Alanı öğretmeniyim. Bugün sizlere Büro Yönetimi Alanı Yönetici Asistanlığı dalının tanıtımını yapacağız. Tanıtımımıza hoş geldiniz. Büro yönetimi, bir bürodaki tüm bilgi ve belge işlerine tam anlamıyla sahip olabilmek, bilgisayarları verimli bir şekilde kullanabilmek anlamına gelmektedir. Büro yönetimi alanı dediğimizde F klavye olan bizim milli klavyemizi on parmak bakmadan hızlı yazı yazabilme becerisine sahip oluyorsunuz. Sözel derslerle birlikte arkadaşlar, iletişim teknikleri dersiyle birlikte iletişim becerileri kazanıyorsunuz. Bunun yanı sıra kendinizi ifade edebilme, empati yapabilme, etkili dinlemeyi öğreniyorsunuz. Yine bu alana geldiğinizde resmi iş yerlerinde kullanılan protokol kuralları ve bu iş yerlerinde düzenlenen toplantı ve seyahat organizasyonlarını yapabilme becerilerine sahip oluyorsunuz. Bununla beraber son iki yılda yapılan Milli Eğitim Bakanlığı tarafından derslerimizdeki güncellemeler sonrasında bütün derslerimiz bilgisayar üzerinde uygulamalı olarak yapılıyor. Bilgisayarın kurulumundan başlayarak donanım parçalarını tamamen birleştirerek sıfırdan bir bilgisayar oluşturmayı, bilgisayar içerisinde bulunan bir takım hazır programlar, Microsoft Excel, Word, PowerPoint gibi bilgisayar programlarını kullanabilmeyi, yine resmi dairelerde kullanılan ve ileriki hayatınızda işinize yarayacak olan dilekçe yazabilmeyi, iş yerleriyle ilgili resmi yazışmaların nasıl yapıldığını, bir iş yerindeki bütün bilgilerin, belgelerin nasıl toplanarak dosya haline getirildiğini ve bu dosyaların uzun süreler nasıl arşivlerde saklandığını, arşivleme kurallarını öğreniyorsunuz. Bilgisayar üzerinde logolar tasarlayarak kendi tasarımlarınızı oluşturabilir. Yine büro paket programları sayesinde bir takım hazır program olan Fireworks ve benzeri gibi programlar üzerinde çizim yapmayı öğreniyorsunuz. Büro bölümünden mezun olduğunuzda arkadaşlar her türlü yazışma kurallarını, on parmak hızlı klavye yazı yazma becerisi ve bilgisayardaki programları kullanabilme becerisine sahip olduğunuz için iş bulabilme imkanınız oldukça yüksek olacaktır. Nedeni de şu, her kurumda, yani okuldan hastaneye, emlak ofisinden aklınıza gelebilecek her türlü iş yerinde mutlaka bilgi ve belgeler bilgisayar ya da dosya üzerinde saklanmak zorunda arkadaşlar. Bilgi ve belgenin olduğu her kurumda özel veya resmi her türlü Kurumda çalışabilir, iş bulabilirsiniz. Tabii ki üniversiteye devam eder, üniversitede de büro bölümüne devam eder, başka alanlarda, yani dört yıllık üniversite okuduğunuzda yönetici olarak görev alabilirsiniz. Büro yönetimi alanına gelen öğrencilerin bir kere konuşmayı ve dinlemeyi sevmeleri gerekmekte. Derslerimiz bilgisayar üzerinde yapılıyor olsa da iletişim becerilerine dayalıdır. Çünkü bölüm mezunlarımız iletişim becerilerine sahip olarak bölümden mezun oluyorlar. Kendilerini ifade edebilme yeteneği kazanmış oluyorlar. Bu nedenle konuşmayı seven, empati yapabilen, öğrenmek istiyorum diyen ve e, benim yazı yazma, kendimi ifade edebilme gücümü artırmak istiyorum diyen öğrencilerin bu bölüme gelmeleri gerekiyor. İlgili öğrencilerimizi büro yönetimi alanımıza bekliyoruz.